İyi hissediyorum yeni pozisyonumda.
Position. I have to play a bit more conservative and do a bit more of a defensive job for the team.
Bu pozisyonda daha temkinli oynamam, daha defansif oynamam gerekiyor. Gedson'la birlikte oynuyoruz bu mevkide ki kendisi çok enerjik, öne koşuları iyi yapan bir futbolcu.
I play with Gedson, and he's got a lot of energy, and he's really good when he runs forward, so he has the license more to do that, and my role's been to be a bit more conservative, like I said, and make sure that the screen in front of the defenders is different for me.
Onun rolü o, benim rolüm daha farklı, daha temkinli oynamam gereken bir rol. Savunma önündeki görev daha farklı oluyor bu durum itibariyle. Yeni bir rolde oynuyorum, yeni bir pozisyonda oynuyorum. Ama nerede oynadığımın hiçbir önemi yok. Oynamak ve takıma yardımcı olmak, elinden geldiğince katkıda bulunmak en önemlisi ki bunu yapabildiğim için mutluyum.
Yeah, it's a new role for me and one that I try to do have the opportunity to come into the team and do it.
Pozisyonuma alıştıkça da daha iyisini yapmayı hedefliyorum.
So I think we did well today.
Aslında iyi işler yaptığımızı söyleyebilirim.
First of all, the effort in the big games, in the derbies, comes naturally to the guys.
Büyük maçlarda ne kadar etkili olabileceğimizi, bu derbilerde ne kadar etkili olabileceğimizi doğal olarak gösterdik.
These are the big games you want to play in, and they're more important for the fans and for us as well.
Doğal bir şekilde gösterdik ki bu zaten kendiliğinden geliyor.
So the energy was there, the attitude was there.
Taraftarımız ve bizim için maçın önemi çok büyüktü, çok fazlaydı.
And then, yeah, we worked on this new system this week, and I think it worked well in the game.
Enerjimiz vardı, doğru tutumu gösterdik saha içerisinde. Yeni bir sistemle oynadık.
We highlighted maybe where we could hurt them, and I think João and Rafa in those two roles, and Ernest came on in the left, and him and Milot also provided the runs in behind for us, and it worked well.
Bu yeni sistemimiz bugün işledi, işe yaradı. Rakibimize nereden zarar verebileceğimiz üzerine zaten hep çalışmıştık. Joao ve Rafa'nın farklı farklı bir pozisyonda oynadıkları, Joao ve Rafa farklı pozisyonda oynadılar. Ernest solda, Milot'la beraber o da Milot da sağ kanatta arkaya koşu görevleri vardı bugün.
But overall, I thought the performance was really good.
Genel olarak performansımız iyiydi.
We scored a really good goal to come back to the game, but we managed to control the game second half, get the win in the end.
Rakibimiz de maça ortak olma adına güzel bir gol attı ama ikinci yarıda maçı iyi idare ettik.
But the game out very professional.
İyi oynadık maçı, profesyonel bir şekilde de kazandık ve maçı bitirdik.